Çok değerli Birlik Başkan Vekilim, çok değerli Bayrampaşa İlçe Emniyet Müdürüm, çok değerli TRİSAD Başkanım, çok kıymetli TRİSAD'ımızın misafirleri, değerli dostlarım, BATİAD'ımızın çok kıymetli üyeleri, değerli basın mensupları, hanımefendiler, beyefendiler, hepinizi en derin saygı ve sevgilerimle selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Bugün bu programda, burada bulunmamıza vesile olan, aramızda olmayan şu andaki tim başkanımız Sayın Mustafa Gültepe'yi bir kez daha saygı ve sevgiyle selamlıyorum efendim. Sayın Mustafa Paşahan'a tüm derneğim, yönetim kurulum ve üyelerim adına bir kez daha şükranlarımı sunuyorum efendim. Değerli konuklar, sektörümüz her bakımdan ülkemizin en stratejik, en önemli sektörlerinden bir tanesi. Her şeyden evvel, her sabah, her akşam yollarda gördüğünüz on binlerce, yüz binlerce insanın o bir arada ortadan kaybolduğu, nerede diye merak ettiğiniz en fazla istihdamın sağlandığı sektör bu tekstil sektörü. Ve dünyada ilk on sıralamasına baktığımız vakit ülkemiz adına en fazla ilklerde olan işte konfeksiyonuyla, dokumasıyla, boyasıyla, apresiyle, ham maddesiyle sektörün de başında gelen ana sektör bu tekstil sektörü. Sektörümüzün iç piyasa büyüklüğü ve ihracat büyüklüğünü göz önünde alındığımız vakit takribi olarak seksen milyar dolar büyüklüğü olan bir sektör. Evet, bu kısa, bu olumlu verilere rağmen birçok da sorunu içinde barındıran bir sektörümüz. Özellikle global anlamda yurt dışındaki, yani insan yoğun, nüfus yoğun ülkelerin insanlarına istihdam sağlayabilmek açısından ilk başta, ilk başta önlerine gelen, ilk başta bunu yapalım dedikleri sektör olması bakımından da birçok kısıtlama, birçok e, koruma önleminin de alındığı bir sektör bu sektör. Tabii ki bunda e, mücadelemiz bu sektörde neredeyse altmış yetmiş yıla varan Türkiye'nin bir hafızası var. Türkiye'de bugün var olan En önemli e, sanayi grupları, en önemli holdinglerin gerideki dönemde ilk başta sanayiciliğe geçerken yaptıkları işte yine bu tekstil sektörümüz. Bunun dışında ülkemize has da sorunlarımız devam etmekte. Maalesef işte e, global olarak oluşan, ülkemize de yansıyan enerji fiyatlarındaki çok anormal artış maalesef sektörümüzün ham madde üretiminden tutun da konfeksiyona kadar tüm paydaşlarımızı en fazla şu anda etkileyen bölüm olmakta. Şu anda enerji faturaları neredeyse iş yerlerimizin, işletmelerimizin tüm giderlerine eşit hale gelmiş durumda olduğunu görmekteyiz efendim. Gerideki süreç içerisinde hep yaşadığımız bir sorun var. Ee, bir şekilde bu ülkemize gelen yabancılar sayesinde çözdüğümüz veya çözmeye çalıştığımız istihdam sorunumuz devam etmekte. Maalesef eğitim politikalarımızdaki değişiklik sebebiyle meslek liselerimizin kapatılması ve meslek liselerimizin yeterince destek görmemesi sebebiyle de maalesef uzman yetişmiş eleman sorunumuz da had safhada devam etmektedir. Maalesef yine son iki yıldaki akaryakıt fiyatlarındaki anormal artış ve ülkemizdeki taşımacılık sektörünün neredeyse yüzde doksanının karayoluyla yapılması dolayısıyla da ülke içindeki navlun fiyatlarımız maalesef çok yükselmiştir. Aynı dönem içerisinde de Çin üzerinden kaynaklanan ham madde alışlarımızdaki konteyner fiyatlarının üç bin dolardan on yedi bin dolarlara çıktığı seviyede maalesef yine bizim sektörümüze eksi yapmıştır. Maalesef zorluklar çıkartmıştır. Bütün bunlara rağmen bizim bu sektörde asıl amacımız hiç tartışmasız bir şekilde en başa koyacağımız şey dünya tekstil piyasasından daha fazla pastadan pay almak olmalıdır. Bunun dışında, bunun dışındaki her şeyi halledebiliyoruz, çözebiliyoruz ama bu pastadan pay alacağımız payı büyütemediğimiz sürece bu sektörden ileriye doğru, e, geleceğe doğru olumlu bakmamız mümkün değildir.
Bu bakımdan işte geçen yıl hayata geçirilen İFCO fuarı gerçekten ülkemizde bu sektör açısından bir dönüm noktasıdır bana göre. Yıllarca konuşulan ama bir türlü hayata geçirilemeyen tüm sektörü, tüm tekstil sektörünün paydaşlarını bir araya alan bu sektörün düzenlenmesinde tartışmasız bir şekilde vizyon ortaya koyan ve acaba denen, olur mu denen, yine yarıda mı kalacak denen fuarı gerçekleştirip başlatan, başta şu andaki tim başkanım olmak üzere, başta Türkiye İstanbul Hazır Giyim Konfeksiyon İhracatçılar Birliği'nin tüm yönetim kurulu ve tüm tekstil birlikleri olmak üzere, tekstilimizin özellikle İstanbul'daki tüm derneklerin başkanları olmak üzere bu oluşumun bu oluşumun hayata geçirilmesini sağlayan bütün paydaşlara ben bir kez daha teşekkür ediyorum. Evet, değerli katılımcılar, bir şeyin belki siz farkında değilsiniz. Biraz evvel arkadaşımız iletti. Evet, bazen bazı şeyleri kaçırıyoruz. Bazı şeyleri takip etmekte maalesef öncelik sıralamasını iyi veremiyoruz. Benim bugüne kadar yaptığım bu tip konuşmaların tamamında size birliğimizin, yani Hazır Giyim Konfeksiyon İhracatçılar Birliği ve e, Ham Madde İhracatçılar Birliği'nin gerçekten söylüyorum, özellikle bizim derneğimiz açısından tartışmasız bir şekilde, kusursuz bir şekilde her platformda yanımızda olmuşlardır. Ben kendilerine bir kez daha teşekkür ediyorum. O nedenle lütfen Hazır Giyim Konfeksiyon İhracatçılar Birliği'mizin faaliyetlerinin olduğu o kare kodu okutun, takip edin. Bu gerçekten sizin sektörünüz için, gerçekten sizin kazanımlarınız için, gerçekten dünyadan bir an önce haberdar olmanız için çok önemli. Yani bunları en azından siz takip edemiyorsanız bile sizin şirketinizde bu işleri takip eden muhasebecinize takip ettirin. E, buradaki faaliyetlerin tamamı size dokunan faaliyetler. Yani burada ben şunu çok rahat söylüyorum, burada başkan vekilimiz olduğu için söylemiyorum. İhracatçılar Birliği'ndeki vizyon, İhracatçılar Birliği'ndeki temsil e, kalitesi başka hiçbir yerde yok. Yani orada boş bir iş bulamazsınız. Orayı iyi takip edin. Oradan büyük faydalar sağlayacağınızı umuyorum.
Evet, çok önemli bir gelişme daha söylüyorum size. Niye söylüyorum? Çünkü bunun emsali yok. Yani fuar geçen sene Şubat ayında açıldı ve ilk senesinde, ilk senesinde devlet desteğini aldı. Fuarın şu anda Türkiye'de içeride fuara katılıyorsunuz ve ödediğiniz paranın yüzde ellisini devletimizden geri alıyorsunuz. Bu gerçekten büyük bir başarıdır yani. Yani bu yani fark, yani bu işin içinde olanlar bunun ne anlama geldiğini bilir. Bu tip fuarların eğer üç dört yıldan evvel kimse yüzde elli devlet desteğini alamamıştır. Bu konuda da bunu başaran değerli e, başkanımıza ve yönetim kuruluna ben bir kez daha teşekkür ediyorum. Evet, fuar yeni doğmuş bir bebek gibi. Bu fuar şu anda daha bir yaşına gelmedi, dokuz aylık. Bu fuarı adeta yeni doğan bir bebeği nasıl büyüttüysek öyle büyütmemiz lazım. Biz BATİAD olarak, üyelerimiz ve tüm paydaşlarımız olarak adeta bu çocuğu nasıl, bir çocuk nasıl büyütülüyorsa, nasıl hassasiyet gösteriliyorsa bu fuarın büyümesine ve gelişmesi konusunda aynı hassasiyeti biz göstermeye devam edeceğiz. Tüm üyelerimizin de aynı hassasiyeti göstereceğine inanıyorum ben. Şimdi tabii fuar yeni, bir Şubat yapıldı, Ağustos yapıldı. Muhtelif aksaklıklar var ama en önemli olan şey şu. Bugün bu fuarı, bu fuarı sahiplenen, düzenleyen birliğimiz bugün geldi Bayrampaşa'da. Tüm e, tekstil dernekleriyle de bu programlar yapılıyor. İşte bizim masamıza geldi oturdu. Tüm ekibiyle geldi oturdu. Fuarı düzenleyen ekip de burada şu anda. Neden? İşte size bugün bu fuarı bir kez daha anlatacaklar burada. Fuarla ilgili sizin düşüncenizdeki veya gerideki şeyde aksaklık namına ne varsa da onu dinleyip not alacaklar. Bu büyük vizyondur. Ben bir kez daha bu vizyondan dolayı Sayın Paşahan'ı ben alkışlıyorum buradan. Teşekkür ediyorum. Ve programın hayırlara vesile olmasını diliyorum. Bizim her zaman yanımızda olan birliğimize bir kez daha teşekkür ediyorum. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum.